Herkese merhabalar. Birçok kişiden ya bu olayı çok abartıyorsun ya da işte aşırı alıngan tavırlarda bulunuyorsun gibi söylemler alıyor olabilirsiniz. İnsanların söylediklerini de bir kenara bırakın. Her olayı üzerinize almak size çok zarar verir. Hassas ya da aşırı hassas olduğumuz durumlarda olayı şahsi algılamaya meylimiz daha yüksek olur. Hatta bazen insanlar hiçbir şey söylemez. Sadece yüz ifadesinden ya da mimikten bile bazı anlamlar çıkarabilirsiniz. Fakat duyarlılığınızı, hassaslığınızı daha iyi dengeleyebilmeniz için size böyle birkaç tane ufak ipucu verebilirim. İlk olarak aşırı alınganlıktan kurtulmak için kendiniz olmanızı tavsiye edeceğim. Özgün olmak, kendiniz gibi olmak biricik olmayı gerektiriyor. Herkesin farklı özellikleri var. Bunu sizin de kabul etmeniz, yani bir başka kişiyle kendinizi kıyaslarken buluyorsanız orada zaten farklı birisiyle kıyaslıyorsunuz. O kişi siz değilsiniz. Ondan bu özgünlüğe izin vermenizi tavsiye edeceğim. İkinci maddemiz ise kendi değerlerinizin farkında olmanız. Çünkü kendi iyi özelliklerinizi fark ederseniz kötü olduğunuz zamanlarda bunu hatırlayabilirsiniz. Zihniniz o kırılgan tarafla, o duyarlı tarafla en kötüyü algılama ya da en olumsuza odaklanmaya meyilli olabilir. Ancak siz kendi değerlerinizin farkında olursanız kötü düşündüğünüz ya da kötü hissettiğiniz zamanlarda da bunu ortaya çıkarabilirsiniz. Alınganlığı yenmenin üçüncü noktası ise geçmiş izlerin farkında olmak. Burada duygusal tetikleyicileri ne kadar fark ederseniz o kadar anlamlandırıp farkında olup ilerleyebilirsiniz. Eğer geçmişte yaşadığınız bir şey bugün karşılaştığınız bir durumla benziyor ve ona daha yoğun tepki veriyorsanız o zaman bu sizde bir tetikleyicidir. Geçmişte yaşadığınız şeyleri fark edip bugün o farkında olduğunuz şeylere karşı önleminizi alırsanız, o kadar da yoğun tepki vermezseniz biraz daha baş etmek sizin için de kolay olacaktır. Bir diğer maddemiz ise hata yapmanız. Sizden evet hata yapmanızı istiyorum. Neden? Çünkü hatalar da kişiye özgüdür. Ve bu hataların sorumluluğunu alabilecek güç sizde vardır. Hata yapın ve o hatanın sorumluluğunu alın. Hatalar bizi geliştiren bir şeydir. Her zaman üzerine bir şeyler koyarız. Hata aslında onu bir daha yapmamayı, onu yapmamak için de onunla baş edebilecek mekanizmaları geliştirmemizi sağlar. Kendinize bunun için izin verin. Ayrıca kusursuz değilsiniz. İyi ki de değilsiniz. Çünkü herkes hatalarıyla özgün oluyor. Ve unutmayın ki insanlar ilişkilerini kusurlar üzerinden kuruyorlar. Ondan siz de bu kusurları görmeyi, bu hataları kabul etmeyi öğrenin.
Ancak onlarla barıştığınızda ve ileriye bir adım attığınızda siz de kendinizi daha rahat kucaklayacaksınız ve kırılgan olma, alıngan olmanın bir adım daha önüne geçmiş olacaksınızdır. Geldik 5. maddemize. Sınırlarınızı çizin. Bu iş ya da aşk hayatında olabilir. Bu sınırları peki nasıl çizeceksiniz? Tabii ki onlara belli bariyerler koyarak ama sırf bariyer koymak için değil de istemediğiniz şeylere hayır diyerek. Siz kendinizden ödün verdikçe, hiç kimseye hayır demedikçe, istemediğiniz halde uyum sağladıkça bu sefer ister istemez karşıdan da aynı şeyi bekliyor oluyorsunuz. Ancak bunu göremediğinizde bu sefer hayal kırıklığına uğrayıp daha kırılgan, daha alıngan olmaya başlıyorsunuz. Ondan hayır demek, kendi sınırlarınızı belirlemek, kendinizi keşfetmek için de çok büyük bir adım olacak. Geldik 6. maddeye. Olayları akışına bırakın. Siz ne kadar kendiniz istediğiniz gibi kontrol etmeye çalışsanız da, kendi istediğiniz gibi işte verici olsanız, onu sonrasında bekleseniz de olaylar öyle olmayacaktır. Çünkü burada birçok faktör var. Sizin dışınızda işleyen, hem ilişki kurduğunuz kişiler, hem oradaki kişilerin düşünceleri, hisleri, o faktörleri kontrol altına alamazsınız. Ondan akışına bırakın. Hem akışına bırakmak yolda birçok şeyi de keşfetmeyi sağlayacaktır. Kendinize bu sürprizleri de yaşamaya izin verin. Ve geldik 7. maddeye. Biraz mantığınızı öne çıkarmanızı isteyeceğim. Bu maddede size mantıklı olun diye bir tavsiye vereceğim. Objektif bakmaya çalışın olaylara. Yani bunu şahsi algılamak değil de sizin yerinizde bir başkası olsaydı da aynı şeyle karşılaşır mıydı? Bu sonuçla karşılaşmanızın nedenleri neler oldu diye birazcık olaya dışarıdan bakmaya çalışın. Ve 8. madde. Verici olmak kabul görmek değildir. Ondan kendinizi illaki yapmak zorundaymışsınız, insanlara bir şeyler vermek zorundaymışsınız gibi hissetmeyin. Burada sırf kendiniz istiyorsanız bunu yapın ve sonrasında karşılığını beklemeyin. Ancak bu içinizden gelmiyor, sırf insanlardan onay almak, kabul görmek için bunu yapıyorsanız o zaman bu yanlış olacaktır. Çünkü içinizde biriktirdiğiniz şeyler karşıdan göremedikçe o sizin öfkenizin, kızgınlığınızın ortaya çıkmasına neden olabilir. Geldik son maddenize, 9. maddeye. Burada kendinizi eğitmenizi isteyeceğim. Bunu da tam olarak 4 basamakta yapacaksınız. Bu basamaklardan ilki öncelikle kabul etmeniz olacak. Bazı hassas taraflarınızın olduğunu, geçmişten gelen izlerin bugünü de yoğun olarak etkilediğinin farkında olup bunu kabul ederseniz o birinci adımı başarıyla atmış olacaksınız. İkinci adımınız ise dürüst olmak olacaktır. Kendinize ne kadar dürüst olursanız, kırıldığınız taraflar, bazen yoğun yaşadığınız, alıngan olduğunuz ya da duyarlı olduğunuz tarafları fark edip bunu açık açık kendinize söyleyip dürüst olursanız o zaman o ikinci adımı da başarıyla atmış olacaksınız. Ve bir diğer adımınız da, üçüncü adımınız harekete geçmeniz olacak.
Artık kabul ettiniz, kendinize karşı dürüst olduğunuz birçok şeyin farkındasınız ve şimdi harekete geçme zamanı. Bu harekete geçmek dediğim şey de ne? Tam da o hassas olduğunuz, daha duyarlı olduğunuz taraflarla objektif bir şekilde baş edebilmek. Bunları dile getirmek, bazen kırıldığınız şeyleri de açık açık konuşmak. Burada benim biraz hassasiyetim var deyip tekrar onu masaya yatırmak gibi durumlar sizin tam da harekete geçtiğiniz konular olacaktır. Ve dördüncü basamakta artık özgürleşin diyeceğim size. Çünkü zaten bu üç adımı başarıyla attıysanız bunu yaptıkça otomatikleşecek ve sizin de o daha hassasiyetiniz olduğu, daha duyarlı olduğunuz taraflarda ferahlığa kavuşacaksınız ve özgürleşmeyi tadacaksınız. Evet, bu videoda aşırı alınganlıktan kurtulmanın yollarını konuştuk. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olmadıysanız abone de olabilirsiniz. Aynı zamanda aşağıya yorum kısmına ileriki videolarda talep ettiğiniz konular varsa yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.